Herkese merhaba.
Herkese merhaba ya.
Merhabalar arkadaşlar. Şu şekilde kovamız var elimizde ve topumuz var. Oyun oynayacağız bakalım. Ee, kovanın içine basket atma yarışı oynuyoruz arkadaşlar. beş yapan kazanacak. Evet, Beren'den başlıyoruz ilk önce. Beren'den başlayalım oğlum. O biraz huysuzluk yaptığı için genelde. Hadi Beren, biraz uzaklaşman lazım ama, tamam mı?
Ama böyle işte.
Ama yakından değil, yakından değil. Yakından değil Beren.
Yeah!
Ama yakından değil diyorum. Uzaktan atacaksın Beren.
Sıra bende.
Ama uzaktan atamıyorum.
Ama abinin olduğu yerden atacaksın, tamam mı?
Ama uzaktan aşırı atamıyorum.
Atamadın. Hadi şimdi yine sıra Beren'de. Ya Beren. <laughs> Biraz hızlı olur musun Beren? Arkadaşlar karşıda tavuklar, horozlar bağırıyorlar. Uzaktan uzaktan abinin olduğu yerden, abinin olduğu yerden, abinin olduğu yerden.
Bak bak bak. Beren bak.
Yine atmadı arkadaşlar. <laughs> Ya Beren ya, çok komiksin.
Beren.
Çok komiksin.
Beren çekili misin?
Ya Beren hayır, kenara çekil şimdi, abin atacak. Abin de atamadı. Beren sıra sende şimdi yine.
Yapacağım.
Hadi gel, sıra sende. Sıra sende, gel hadi tut topu.
Anne!
Aha ben attım. <laughs> Hadi hadi top yakala, topu yakala, topu yakala. Arkadaşlar horozlar ve tavuklar şu an videomuzu sabote ediyorlar. Hadi Beren sıra sendeydi ama.
Beren çekil.
Beren sıra sendeydi. Kaan sen bu tarafa gel oğlum. Beren sen şuradan atacaksın tamam mı? Biraz uzaklaş, uzaklaş öyle at, tamam mı Beren?
Ama atamıyorum.
Hadi olduğun yerden at bari o zaman, tamam. Ya yakından bile atamadım Beren, çok komiksin ya.
Ya!
Sabote edilmeye devam ediyorduk.
Yeah!
Horozlar ve tavuklar tarafından. Şimdi Kaan sıra sende.
Yeah, kazandım.
Arkadaşlar Beren üç tane attı ama o yakından atıyor. O kazandı <laughs> zannedecek şu an ama bakalım Kaan kazanabilecek mi? Kaan yine atamadın oğlum. Beren sıra sende, al topu hadi.
Kazandım.
Hadi al burada top. Al. Kaan sen bu tarafa gel oğlum. Beren uzaktan atacaksın ama, tamam mı Beren?
Bak Beren bak. Bak Beren buradan bak buradan.
Ya!
Atamadın, sıra şimdi abin de Beren.
Ben...
Hadi bakalım atabiliyor mu? <laughs> Iskaladın Kaan, ıskaladın.
Ya neredeyse giriyordu anne. Anne. Anne bak nasıl oldu biliyor musun? Anne bak şöyle oldu.
<laughs> Ya.
Ya!
<laughs>
Ama niye böyle oldu ki şimdi? Beren çok mızıkçılık yapıyorsun sen Beren.
Anne top. Anne top girmemek istiyor.
Oyunun kurallarını bozuyorsun.
Şimdi böyle.
Anne top girmemek istiyor anne.
Arkadaşlar. Bence şu an yine atamadın Kaan. Atamadın. E ne olacak şimdi? Kimse atamıyor.
Anne top girmez oldu anne.
Sen yaptın.
Ben mi yaptım? Neyi ben yaptım?
Bu, bu
<laughs> <laughs>
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Çekilir misin Beren?
Yakından açın böyle böyle.
Beren çekilir misin? Anne top, anne top girmez oldu.
Yine atamadın. Yakınlaştırırsan da atamıyorsunuz çocuklar.
Anne bak. Ne yaptım? Anne bak yerine yaptım.
<laughs> Yine atamadılar.
Ya anne top sürekli yan gidiyor anne.
Yine atamadılar.
Benim bir suçum yok. Top yan yan gidiyor.
Yine atamadılar.
Hele.
Atamıyorlardı. Arkadaşlar bence bu, bu oyundan <laughs> vazgeçelim çünkü.
Anne bak.
Anne dur anne.
Anne bak.
Bu sefer
Beren yakından atıyor, Kaan
Bak böyle.
yapacağım.
atamıyor.
Yapacağım.
Anne bak ne yaptım buraya?
Karman çorman bir şey oldu. <laughs> Ama yakından attım.
Bir.
Bir yaptım sadece Kaan. Beren yine kendi aleminde. Yine farklı bir oyun e, oynamaya çalışıyor.
Anne bak. Anne bak ne yaptım? Anne bak. D, D yaptım.
D mi yaptın? Bakayım nasıl yaptın D'yi?
D, D yaptım. Bak.
D mi yaptın?
Bak.
Yine atamadın Kaan. Kaan atamıyordu.
Anne top girmez oldu anne.
Boyu yaptım.
Evet.
Topun içine.
Beren bu şekilde bir, e, bir şey çizmiş arkadaşlar. D yaptığını sanıyor ama olsun. O da bir beceri.
Ya gel buraya.
<laughs> Değil mi Beren?
Gel buraya.
Aferin sana. Şimdi çiğniyor onu bir güzel.
Gel buraya.
Beren. Saçların çok güzel. Beren tokanı da takmadın zaten. Arkadaşlar şu toka diye diretti ama bu şekilde tokası var kromili.
Anne bak ne yaptım?
Toka diye diretti. Bandana toka diye.
Anne bak ne yaptım?
Ama takmadı kafasına.
Bak.
Ne yaptın şimdi? Ne yaptın? Saçlarını savurmuşsun Beren. Çok güzel görünüyorsun. Bak bana bakalım. Bana bakar mısın Beren?
Anne bak ne yaptım?
Ne yaptın? D yaptın.
D, D.
D. D.
Anne bak.
Hı hı. Şimdi ne yapalım? Şimdi ne yapalım?
Anne.
Efendim.
Farklı farklı yaprakları buldum.
Aa evet, hurma yaprağı oğlum onlar. Bunlar arkadaşlar cennet hurması var ya. Belki bilenleriniz vardır.
Anne bana ya.
Onun yaprakları, onun ağacının yaprakları.
Anne ağaçlar bak şurada.
Evet.
Kırmızı sarı renginde olmuş.
Beren, hadi yapraklarla oynayın bakalım. Sonbahar geldi yapalım hadi. Ne yap, nasıl yapıyorduk?
Bana.
Sonbahar geldi, sonbahar geldi.
Samba.
Dikkat et Beren. Dikkat et.
Samba.
Evet, sonbahar geldi arkadaşlar.
Sen.
Şu an havalar biraz serin.
Tamam.
Üstümüzü kalın giyindik gerçi. Üşümüyoruz ama zaten hareket halindeler. Siz dışarıya çıkarken üstünüzü kalın giyin, tamam mı?
Anne.
Çok da serin değil ama yani.
Anne renkli oyun oynayalım mı?
Sıcakla soğuk arası bir yer. Efendim?
Renk.
Ne rengi?
İs, istop yani.
Oynayalım. İstop. Ama Beren renkleri bilmediği için biraz karıştırabiliyor.
Beren. Ben, Beren ben şimdi ee, bir tane sana renk söyleyeceğim. Söyledikten sonra ne yapacaksın biliyor musun? Hemen onu bulacaksın.
<laughs> Bulabilir mi acaba?
Olur anne.
Bence bulur. Bazı renkleri biliyor aslında.
Pembe.
Pembe ne renk?
Pembe.
Anne
Pembeyi bul bakalım. Pembe nerede var? Pembe bende var Beren, bak bende bende. Pembe bende.
Pembe. Ah, bunda da var pembe.
Eşofmanımda var.
söyleyeceğim.
Evet, topta da var pembe. Ama nerede oynayalım? Şu bizim bahçede oynayalım, tamam mı?
Gel. Evet.
Başlayacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi renkli top oynayacağız. Bakalım oyunu güzel oynayabilecek miyiz?
Bana ya, bana, bana ya, bana, bana ya, bana ya, bana ya.
Ben şimdi topu havaya atarken renk söyleyeceğim değil mi Beren? Tamam, vereceğim. Bir havaya atmam lazım ama, tamam mı topu? Şimdi ben renk söyleyeceğim. Bakalım rengi kim bulabilecek? Söylüyorum. Kırmızı.
Pembe, pembe, pembe.
<laughs> ya, ya Beren.
Buldum. Arabanın jantı. Arabanın, arabanın jantı.
Beren yine bulamayacak.
Arabanın yandı.
Şöyle arabamız var arkadaşlar. Şu şekilde el arabası. Kırmızıyı bulduk bakalım. E şimdi kim ebe olacak?
Ben.
Ben.
Yine mi ebe olacağız?
Hı hı.
Başka?
Ama ben, anne
Ee,
Ama böyle değil ya.
bak şimdi bana.
Başka ne renk söyleyeceksin?
Anne bak şimdi bana.
beyaz.
<laughs> Beyaz mı?
Anne bak
Evet.
Buldum.
şimdi bana.
Beyazı da buldum.
Ben de buldum.
Şu şekilde.
Anne bana bak şimdi.
Anne veren yaşlı oldu.
Beyaz. <laughs> Beren sen ne oldun?
Yaşlı.
Yaşlı mı oldun sen?
Yaşlı oldu, küçük yaşlı.
Beren'in oyunla alakası hiç kalmadı arkadaşlar. Beren çünkü böyle çabuk sıkılıyor oyunlardan. Şimdi yine ne oynuyoruz? Ne oynayalım?
Sarı.
Hayır, başka bir oyun oynayalım demek istemiştim oğlum. Çünkü Beren, Beren yine sıkıldı.
Saklambaç.
Evet, saklambaç oynayabiliriz ama. Değil mi?
Ben sen sen ben
Evet, ebe kim oluyor?
Ben.
sakınacağım.
Ebe kim olacak ebe?
Ben ebe olurum. Ben ebe olurum.
Sen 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 ben.
Buraya sayacağım.
Ben mi oynayacağım?
Anne.
Ebe ben mi olayım?
Hadi buraya saklanacağım.
Evet.
O zaman siz Kaan'la saklanın, tamam mı? Kaan'la.
Hadi gel biraz.
Ama hayır, Kaan'la saklanacaksın.
Ben sen kan sardım buraya.
Kaan mı saysın oğlum? Ben de gitmek istiyor.
Tamam. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar biz şimdi saklanacağız. Bakalım. elliye kadar sayıyorsun, tamam mı oğlum? elliye kadar sayıyorsun.
Bir, iki,
Yine komşumuzun bahçesine geldik. <laughs> Beren nereye gidiyorsun Beren? Oraya mı gidiyoruz? Arkadaşlar. Komşumuzun bahçesindeki odunlara bakın. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk. Çabuk. Beren. Beren. Yavaş, sessiz ol. Beren bekle bekle. Beren bekle. Geldik buraya, şu şekilde bir yerdeyiz arkadaşlar.
Uç, uçur buraya.
Komşumuzun tarlası var burada.
Uçur anne. Anne uçur.
Tamam oturdum, sessiz ol, sessiz ol, tamam mı Beren? Sus, sessiz ol, tamam. Beren. Bana bakar mısın?
Bir ama bir de bir de.
Ne?
Ben ben o bir de. Ama siz de bir de. Ben de.
Ne anlatıyorsun Beren? Seni yiyeceğim ya. Seni yiyeceğim Beren ya.
Anne bak.
Evet, taflan ağacı. Arkadaşlar burada taflan ağacı. Belki anneleriniz babalarınız bilir.
Anne bak. Bu ne?
Beren sessiz ol, geliyor.
Buldum.
Aa, biz <laughs> yakalandık. Yakalandık. Ya öf Beren, hep senin yüzünden ebe olduk. Gel.
Anne.
Şimdi ikimiz sayacağız. Abin saklanacak, tamam mı? Hadi gel. Hadi gel. Çabuk ol, çabuk.
Ama ama sen sakınmayacaksın.
Çabuk ol. Niye ben saklanmıyorum?
Şimdi biz sayacağız.
Tamam, sayacağız. Beraber mi sayacağız?
Hı hı.
Yakalandık arkadaşlar. Yandık.
Yendik, yendik. Yendik.
Oh.
Hadi.
Ya.
Yendik. Ben de yapacağım.
Ne?
Ben de yapacağım.
Sen mi sobeleyeceksin?
Ben sobeledim ki Beren.
Tamam.
Sobe.
Gel. Ama hayır, biz yandığımız için o sobeledi, tamam mı Beren?
Şöyle, şöyle.
Şimdi biz sayacağız. Abin saklanacak, tamam mı?
Üç, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altı, sekiz, on iki, on üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ama ağzına sürme, tamam mı?
Sakın bana, sen de sakın.
<laughs> Ya tamam tamam tamam, biraz bekleyelim, tamam hadi bekleyelim.
Sen de yap, sen de böyle. Üç, altı, sekiz, on iki, on üç.
Ama ağzına sürme, tamam mı? Tamam mı Beren?
Sakın bana be.
Evet, sayacağız şimdi, tekrar sayıyoruz. Acaba nereye gitti?
Buraya gitti. Ben gördüm. Ben burada olmadığını gördüm.
Bence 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 oraya gitmedi. Bence buradan geçti. Gel gel.
Yok yok yok. Gezme.
İlk önce buralara bakalım. Gel gel gel.
Burada burada. Anne anne.
Gel.
Gel buraya.
Orada yukarı geçti, yukarı geçti. Gel hadi, ayak sesleri duydum, gel.
Anne anne gel.
Buradayım, buradayım, tamam. Buradayım. Gel buraya, gel buraya. Ah. <laughs> Yakalandın.
Abi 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 abi.
Yakalandın. Ebeledik arkadaşlar, ebeledik. Ebeledik.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şimdi biz nasıl? Kaan hayır, gözlerini kapatıyorsun. Gözlerini kapat. Hayır oraya değil Beren, gel başka yere gideceğiz, gel.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Gel Beren. Bakmıyorsun Kaan, bakmıyorsun.
Benim altı.
Hayır Kaan, elli. elliye kadar sayacaksın.
Ben buraya çekmiyor.
Şşt, sus, geliyor. Şuraya saklanalım gel. Şu sessiz ol, tamam mı? Saklan. Tamam sessiz ol, tamam. Sus, tamam tamam, sessiz olur musun Beren?
Karışız diyor.
Evet Kaan'ın sesi. Kaan tamam, gelebilirsin. Yerimizi resmen belli ettim arkadaşlar şu an.
Karnı orada kaldı.
Evet sus, geliyor, tamam mı, sessiz ol. Beren sessiz olmamız lazım.
Sanki oraya gidelim.
Hayır oraya gidemeyiz.
Bakalım bir de burada.
<laughs> Kaan bizi yine bulacak. Geliyor geliyor, sessiz ol.
Ama bir de o bir değil. Gelecek mi acaba?
Beren.
Geliyor arkadaşlar.
Ne kokuyor burada? Ne kokuyor burada?
Burada çamaşır, çamurlar kokuyor. Çamurlar.
Anne anne.
Görmedi, sustu, görmedi. Ya Beren bize vereceksin. Ya! <laughs> Ya buldu bizi yine arkadaşlar ya. Yandık ya. Öf ya.
Yine yendik ya.
Evet. Yine yandık ya. Kimin yüzünden acaba Beren?
Kanı yüzünden.
<laughs> Senin yüzünden Beren.
Kan, bak yani.
Senin yüzünden yandık Beren ya.
Kanı yüzünden.
Of ya. Ne olacak şimdi? Ben çabuk sıkıldım. Ben de sıkıldım şimdi bu oyundan. Şimdi başka oynayalım. Şimdi şimdi ne yapalım?
Buldum. Yerden yüksek.
Yok ya, onu oynayamaz ki Beren, düşebilir.
Anne şöyle bak anne. Anne bak.
Hayır ama düşebilir Beren. Başka bir şey oynayacağız.
İyi anne bak. Şöyle olacak.
Olmaz ki ama başka bir oyun oynuyor. Başka bir oyun, oyun bulup geliyoruz, tamam mı arkadaşlar? E, oyun oynamak istemiyorlar. Sıkıldılar. Abur cubur e, yemeye karar verdiler. Kanalımıza
Abone olmayı,
Anne arkada bak.
like yapmayı, yorum yapmayı unutmayın, tamam mı arkadaşlar?
Anne bak yine şey var.
Ve aynı zamanda bize video önerilerinizi paylaşır mısınız?
videoları beğenmeyi unutmayın.
Yorumlara yazın, bizden hangi videoları bekliyorsunuz? Yazın, biz de ona göre video çekelim, tamam mı? Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.